Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazar, Adana'dayız. Adana'da tam sekiz koşulu bir program var arkadaşlar. Bu yayınımız herkese açık bir yayın. Hemen Adana ile ilgili değerlendirmelerimize geçiyoruz. Evet, sekiz koşulu programda birinci koşu birinci dörtlü Ganyan'ın ilk ayağı olmuş oluyor. Burada baktığımız zaman şartlı beş, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, üç numaralı Jonah X, Müslüm Çelik'le ve iki numaralı Bojack arasındaki e, tabii ki Flashbang e, bir tık daha iyi konumda burada.
TikTok izliyor. TikTok çok az harcıyor bak.
Bu yani Çelik grubundan bir tanesi kazanacak bu yüz yirmi bin, işte kırk sekiz bin hangisi alır?
Videodan sonra.
Ee, ikisi arkadaş, arkadaşlar arasında mücadeleyi kazanan e, birinci dörtlü ganyanın ilk ayağını kazanmış olacak. İkinci koşu şartlı beş, dişiler, dört yukarı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada dört numaralı Yener Sultan, Mehmet Nuri Sünkar'la banko atacağız. Evet, Kaysber temsilcisi bu da. Tumut Çiçeği de var orada.
Baksana bu adam maske yapıyor.
Ama zaten bu Adana'ya çok e, aşikar.
Çalışıp yaptı.
Mehmet Nuri Sünkar da zaten bu e, Adana ekibinin adamlarından bir tanesi.
Böyle böyle. Böyle maske yapıyor bakın.
Boş geçirmeyecektir. Apranti de olsa burada e, kazanacaktır arkadaşlar. Görüşümüz o yönde.
Maske.
Çalışmalarını bile Mehmet Nuri Sünkar yaptırıyor bu atı zaten. Evet. Altılı Ganyan başlıyor. Yedili Presin ayağıydı o. Üçüncü koşu şartlı iki, dişi üç yaşlı Araplar. bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada yedi numaralı Nikita, e, Yusuf Aras'tı zannedersem bu çocuğun ismi. Yakup Aras pardon. E, dört numaralı Heyfa Aziz Akdemir. sekiz numaralı Yardere Serkan Yıldız. iki numaralı Güneycan Mehmet Saat Çelik. Ve bir numaralı Çakır Gözlüm Necmi Altın ve Dizdar Soy dokuz numara Recep Karakaya. yedi, dört, sekiz, iki, bir ve dokuz. Bu atların dışında da bakın arkadaşlar, varsa gözünüzde kesiniz yazmaya çalışın. İlk ayakta yine insanları yatıracaklar. Onu söyleyeyim, hiç umulmadık bir at. Bizim vermiş olduğumuz atların dışında bir atın gelme ihtimali çok yüksek. Ona göre vermediğimiz atlardan da bulun arkadaşlar diyorum ben nacizane. Dördüncü koşuya geçtik. Şimdi handikap on dört. dört ve yukarı yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. sekiz numaralı e, Güneşin Gülü e, Müslüm Çelik'le burada e, Banko.
Bir aksilik olmazsa kazanacaktır. E, Müslüm Çelik e, evet ilk kez binecek. Bu safkan e, zaten altı yaşında e, devamlı Adana bölgesinde. Adana, Ankara, Adana, Ankara. Bir ara Antalya'ya götürdüler. Antalya hipodromu açıldıktan sonra. E, burada şimdi yine e, çim piste çıkıyor. Çalışmaları da fena değil arkadaşlar. Çim pist, çimci bir safkan bu zaten ama çim performansı böyle süper mi? Yani o kadar da söylenemez. Yani zor kazanan bir safkan. Burada Müslüm Çelik aldıysa mutlaka e, bir şey yapacaktır diyoruz. sekiz numarayı banko atıyoruz. Duruma göre eğer herhangi bir değişiklik olursa burada tabii rakip olarak da e, dört numara Ateş Hanım var. S S Kan var. üç numara A C Bey var. bir numaralı Çılgın Sebahat. Bunlar da tabii turbo temsilcisi. Aşağıda Torcan Han var Aziz Akdemir'le. Evet, beşinci koşu şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numaralı Tayyar Ali Aziz Akdemir. bir numaralı Baba Hamdi Nizamettin Demir. üç numaralı Onorfe Halef Katı. sekiz numaralı London City Mehmet Nuri Sünger. Bu kalıp duruyor e, startta fakat çıkarsa yani sağlam çıkacak, hani onu söyleyeyim. E, dokuz numaralı Keziban Sultan Mehmet Akyavuz ve dört numaralı Suruç Ağası Mert Gökalp Aslan. Evet, e, özellikle burada Onorfe'den biz iyi bir koşu bekliyoruz. üç numara Onorfe. Bu safkansız geçmeyelim buraya arkadaşlar. Bakalım nasıl Halef Katı e, biniyor bu ata yani zannedersem. E, evet. Evet, uzun zamandır o biniyor. Çalışmasını bile o yaptırıyor arkadaşlar. Geçiyoruz burayı. altıncı koşu handikap on beş. üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada da bir numaralı Sabırhan Mehmet Akyavuz'u banko atacağız. Her ne kadar iki bin metrede olsa e, arkadaşlar e, biz inanıyoruz e, burada birinciliğe hasret bu safkan. E, daha kaliteli, daha ön planda. Şimdi son e, koşusunu Adana'da bin dört yüz metre yaptı. Yani bu böyle uzun metrajlı bir koşu değildi. Nizamettin Demir vardı. Aslında Mehmet Akyavuz bu ata biniyordu daha evvelden. E, Tortuga'ya geçilmişti bu. E, safkan iki buçuk boyla. E, bu sefer yine burada Tortuga var. Emrah Sincan biniyor ama arkadaşlar böyle bu üç yaşlı İngilizler şimdi. Çalışmaları falan da fena değil. Bu sefer kazanacağına inanıyoruz. Ee, ve burada Sabırhan'ı banko öneriyoruz arkadaşlar. Günün burada sürprizini Anna Karenina yapar. beş numaralı Anna Karenina'dan bir sürpriz gelirse de şaşırmamak lazım. Eğer sürpriz arayışınız varsa bu ayakta.
Yani bu at Adana'nın atı diyebiliriz bu Anna Karina'ya. Kaneko temsilcisi. Bir yirmi beş nokta beşlik bir dört yüz metre çalışması göstermişler. Medellin yine aynı zamanda yeni bir safkan diyebiliriz buna. üç yaşında zaten fazla koşturmadılar. Bu kadar koşturma sayısı bu. Evet, altı yedi bir tane daha yedi koşusu var. Bomboş koşacak. Yani burada Saburan'ın yanına at yazmak istiyorsanız özellikle Tortuga, Anna Karina ve Medellin. yedinci koşu Maiden, iki yaşlı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar arkadaşlar. Evet, e, burada e, tabii ki bir görüşümüz var. E, eğer bir aksilik olmazsa e, ekürlerden bir tanesini kazanacağına inanıyoruz burada. Yani Grand Smart ve Grand Spartan özellikle ben bence benim kendi görüşüm bir numara. Nizamettin Demir'le Grand Smart burada e, yarışı kazanabilir. E, bu safkanları alternatif bank olarak sizlere öneriyoruz. Bu safkanların rakip noktasında e, dört numaralı Zifir West, Necmi Altın. Otomatikman yazıyoruz onu arkadaşlar. Ben kendi kuponumu yazmayacağım bu safkanı. Ee, yani nedenini sormayın. Öyle yani Şanlıurfa'dan geldi bu safkan. Sadece onu söyleyeyim size. Ee, ve yedi numaralı Volka Maria Müslüm Çelik ve altı numaralı Lady Abay Mert Gökay Baslan. Bunların daha çok şansı var. Ee, evet. yedi ve altı çok daha büyük şansı sahipler. Özellikle Volka Maria denen bu safkan yani yirmi beş nokta iki bir çalışma göstermişler sadece. Beyaz bayrak aynı yapabilir yani size söyleyeyim. Ama biz yine de burada bir ve iki numaralı safkanların iyi koşacağına inanıyoruz arkadaşlar. sekizinci ve son koşudayız. Adana'da şartlı dört, dört yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi bu. Arkadaşlar burada sevdiğimiz bir at var. Stark. Yani Stark'ın bir aksilik olmazsa kazanmasını bekliyoruz biz burada. üç numaralı Stark. İlk atımız beş numaralı King Fury Mehmet Akyavuz'la. dört numaralı King Falcon Uğur Temur. sekiz numaralı Ultra Shooter Mert Ali Solmaz. on numaralı Mestinaz Mehmet Sağ Çelik. Ve bir numaralı Aleko Boy Emrah Sincan. Evet. Arkadaşlar burada günün vibe'si çıkabilir. Dikkat edin, burada enteresan bir at söyleyeceğim ben şimdi size. Ee, o da yine Adana'da, bol bol Adana'da koşan, yani geçen sene Temmuz ayından beri Adana'dan ayrılmayan ama bir türlü Adana'da e, kazanamayan e, bir at var. E, Maiden gözüküyor şu anda. O da e, on iki numara M R.
Evet. Yani böyle enteresan şeyler oluyor. Bugün çok dikkat. üç, beş, dört, sekiz, on ve bir numaralı safkanlar diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün aynı zamanda e, İstanbul yarışları da var. dokuz koşulu programda. E, İstanbul'da arkadaşlar dileyenler İstanbul videomuzda premium üyelik alarak e, ulaşabilirler. Ayda yüz elli lira arkadaşlar. Normalde e, videolarımızın altındaki katıl butonundan e, girerek ulaşabiliyorsunuz. Ve normal online e, alışveriş işlemi, yani çiçek sepetinden veya e, kentteki işte neyse o yani yemek sepetim gibi yerlerden nasıl alışveriş yapıyorsanız aynısını orada yapıyorsunuz. yüz elli lira arkadaşlar. Bir ay boyunca herhangi bir zam yapmadık. Ee, tabii bekliyoruz bakalım. Yani arkadaşlarımızla ona göre zam olur mu olmaz mı onu bakacağız. Şu an zam yokken bence alın diyoruz. Her şey gönlünüze göre olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi pazarlar. Hoşça kalın.